Bunu ben 2004'ten beri burada tarım yapıyorum ama ilk defa bu sene deneyeceğiz. Verimimiz bu sene güzel. Yaklaşık 5 yıldan beri de bu mısırda damlama sulama sistemiyle kaliteyi artırmak açısından, verim artırmak açısından ve de işçilikten kurtulmak için damlamayla döşüyoruz. İstediğimiz zaman istediğimiz gübreyi ve kaliteyi yakalamaya çalışıyoruz. Bundan sonra bu biçilen ürünler sılaj çukuru dediğimiz bir alana sıkıştırıyoruz. Üzerine şu an mevcut yapılan mısır sılajından makine otomatik olarak inokulant dediğimiz maya kültürünü atıyor sılajın içerisinde. Daha çabuk olgunlaşması ve kaliteyi koruma amaçlı. Mevcut sılaj çukuruna gömdükten sonra üzerine kapatıyoruz. Olgunlaşmasını bekliyoruz ve hayvanımıza yediriyoruz.